Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklalı çorba yapacağım. Bir kişilik yapacağım ben çorbamı. O yüzden baklalarım az. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben sadece yaptığım yöntemi göstereceğim sizlere. Şöyle baklaları yıkadım. Güzelce temizledim kafa kısımlarını. Aynen yeşil fasulye gibi zaten. Çok da içlenmemiş olması gerekiyor. Şimdi baklaları küçük küçük doğrayacağım. Şu şekilde doğramam gerekiyor. Şöyle bakın. Tencerenin içerisine de su koydum. Doğradığım baklaları suyun içerisine bırakıyorum. Böyle atıyorum. Hazırladığım baklaları ocağa koyup pişireceğim. Tencerenin içerisine birkaç damla da limon sıkabilirsiniz. Şöyle pişerken kararmasın diye ocağa alıyorum. Bakla çorbasının sosunu yapacağım. Kendi yaptığım yoğurtla yapıyorum. Tabii ki arkadaşlar bakın kaymağına. Kaymağı şöyle kenara alıyorum. Sütümüz gayet güzel. Şöyle 3 kaşık yoğurda dolu bir tatlı kaşığı şöyle un koyuyorum. Daha önce de söylediğim gibi çorbam tek kişilik. Güzelce karıştırıyorum. İsterseniz bu karışıma yumurta da ekleyebilirsiniz. Ben biraz tuz ekleyeceğim. Çorbaya tuz atmamıştım. Şöyle güzelce karıştıralım. Çorbamın baklaları pişti. Şimdi sosunu eklemeye geldi sıra. Sosun içerisine biraz da limon ekleyeceğim şöyle birkaç damla. Hafif ekşi olmasını istiyorum.
Çorbamıza sarımsak eklemeyi de unutmayalım. Küçük bir sarımsak rendelerseniz olur. Ben tabii ki yine hazır sarımsağımdan kullanıyorum. Şöyle kaynamakta olan çorbamın suyundan alıyorum. Sosun içerisine ekliyorum böyle yavaş yavaş. Şimdi bunu kaynayan çorbanın içerisine ekleyeceğim. Kaşıkla karıştırayım daha iyi. Bu şekilde kaynayana kadar hiç bırakmayacağım. Çünkü yumurta kırmadığım için kesilme ihtimali var. Tenceremin altı açık ve kaynamaya başlayacak birazdan. Çorbam kaynamaya başladı. Şöyle biraz kıvam alması için, unun da pişmesi için 5 dakika pişireceğim tabii ki. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Çorbam yan tarafta pişerken biraz zeytinyağı alıyorum tavaya. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Üzerine nane. Şöyle bir çay kaşığı nane ekledim. Ve toz kırmızı biber ekleyeceğim. Bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekledim. Yağım hafif cızırdamaya başladı. Altını söndürüyorum. Çorbamı da kaseye alıp servisini yapacağım. Çorbam da nefis bir şekilde pişti arkadaşlar. Şöyle kaseye alıyorum.
İşte bu lezzet. İşte bu lezzet, işte bu tat. Bakın. Çorbam hazır. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Çok pratik, çok da lezzetli ve sağlıklı bir çorba. Mutlaka sizler de deneyin. Hiç yemediyseniz bu lezzetleri tadıp lezzetine bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir çorba. Bakla çorbamız bu şekilde. Yapan arkadaşlarıma, deneyen arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalıp yeni tariflerden haberdar olmak için de zil sesini mutlaka açın. Görüşürüz. Lezzetine bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir çorba. Bakla çorbamız bu şekilde. Yapan arkadaşlarıma, deneyen arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalıp yeni tariflerden haberdar olmak için de zil sesini mutlaka açın. Görüşürüz.